Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Bugün bahçemizi böleceğiz. Ektiğimiz alanı çevirmeyi istiyoruz. Çünkü daha sonra kümes ve hayvanlarımız geleceği için ekeceğimiz alana girmesini istemiyoruz ki ektiğimiz fidelerimizi bozmasın. Dolayısıyla kazık çakacağız, tel çekeceğiz. Bakalım neler yapacağız bugün. Hadi izleyelim. Arkadaşlar merhaba. Şimdi bahçe kazıklarımızın alt kısmına şu şekilde bir demir kaynattığımızı söylemiştik. Ben tek taraflı kaynak yaptım. Burası bahçenin iç kısmını kapatacağı için, yani bahçemizin etrafını kapatmayıp içinde bir bölme yapacağımız için beton atmayacağım. Tabii bunun dezavantajları var. Beton atmazsanız demir toprağın içinde nemden dolayı küflenme yapacaktır. O yüzden boyalı demir almanızı tavsiye ederim. Ne kadar boyalı demir de olsa bir süre sonra illaki küflenme yapacaktır. Biz bunu göze aldık. Bu ekili alanı çevireceğimizi söylemiştik. Kaynağımızı yaptıktan sonra kazıklarımızı baştan ve sondan birer tane taktık. Arkasından bir ip çektik. Çünkü demirlerimizin düz olmasını istiyoruz. Bakın ip çekmezseniz görüyorsunuz demirleri, 3 tanesi düz, 4 tanesi yamuk. Yani yerleri farklı farklı. Fakat bu şekilde bir ip çekip de ipe değecek şekilde kazıklarınızı çakarsanız teli çektiğiniz zaman çok daha düzgün, yani ip gibi dedikleri şekilde kazıklarımızı ve telimizi çekmiş olacağız. Biz şimdi kazıklarımızı çakacağız. Ondan sonra telimizi çekeceğiz. Teli çekerken görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kazıklarımızı çaktık. Tellerimizi geçirdik. Şu kalın olan tellerden, telimiz az olduğu için 4 delik var aslında. Biz 3 tanesini geçirdik. Sonra kümes telimizi boydan boya uzattık. Delikli olan kazık deliklerinden telleme işlemini yaptık. Telimiz çok olmadığı için şu kısımları sonra yapacağız. Bu tarafa da kazıklarımızı çaktık. Biz beton atmadık dediğim gibi. Çok da yüksek yapmadık. Çünkü amacımız burada ektiğimiz alana hayvan haşerat girmesin. Tavuklarımız veya koyacak olduğumuz hayvanlarımız bu tarafa geçmesinler. Amacımız bu. Bunları devam edeceğiz yapmaya. Bitince tamamının videosunu tekrar göstereceğim ben size. Durum bu şekilde.
Bu köşe demiri de daha önceden başka bir yerden sökmüştüm ben. İhtiyaç yoktu. Bugün buraya çaktık. Şu alana da bir kapı yapacağız. Giriş çıkışlar için, beshaneye kadar gidiş için. Aynı zamanda bu alana da bir kapı yapacağız. Ektiğimiz alana traktör giriş çıkabilmesi için, sürmesi için. Bu tarafı da dediğim gibi tekrar tel yapacağız. Bu kazıkları çakmadan önce kaynak yaptım demiştim. Beton atacaksanız alt tarafına, beton atmayacaksanız üst tarafına. Ben içten yaptığım için dediğim gibi şu elimdeki fazla artık demirleri, daha önceden kalan gidenleri, şurası bu 1,5 metrelik bir kazık. Bu deliğin hemen altı 50 santim yapıyor şurası. Buraya şöyle kazı, bu demiri kaynak yaptım. Buraya kadar çaktım. İleri geri gitmesin. Zaten yandan da tel yapacağım için, telden de pek esneme olmayacağı için gergin duracaktır. Ömrü biraz daha uzun olur diye düşündüm. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.